Arkadaşlar bugün sizinle beraber eFootball iki bin yirmi üç oynuyoruz. Yeah, diyorlar. Evet, ilk önce ödülleri aldık. Evet, açıyorum, açtım. Gözümü kapattım. Açıyorum. Açtım. Ne gelmiş? Bu muydu? Çok kötü. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle en iyisi bence. Evet. Şimdi seni fullleyeceğim.
Kaydetmeyeceğim. Şey vereyim daha iyi Neymar. Neyse hemen maça girelim. Evet, böyle bir şey buldum. Gireceğim. Evet. Bu beni yenebilir ha. Hiç şımarmadan oynayacağım. Hadi. Mis. Atamadık. Ama bize kolay atabilir. Adam bize yüz çakarsa. Sergio Ramos. Kırıdan pas. Fakir. Fe işte fakir. Yanlış söyledim ismim. Messi. Bu adam neyin nesi? Hemen Ronaldo var. Şöyle. Tamam. Korner. Çok kritik bir maç. Kime gelirse onunla. Şut. Ne? Ne yaptım hocam ya? Bu adam oynamıyor ki çoğu zaman. Ama bana çelme taktım. Ben mi? <coughs> Adam oynamıyor. Tamam. Adam oynamayı bıraktı. E ben buna beleşe goller atmaz mıyım? Geri geldi. Bir geliyor bir gidiyor ya. Anlamadım ben bu işi.
Hemen. Of, bir anda geri geldi ya. An anlam veremiyorum. Aha geri gitti herhalde. Yo. Geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. Bana mı oynuyor be bu? Hadi hemen. Hadi. Ver Casillas. Messi, bu adam neyin nesi? Messi. Oho, o ato çıktı zaten. Çok fena oynuyorlar ha. Hakem de onları hiç, bana hiç faul vermiyor. Hocam uzatma diye bir şey yok. Offside. Evet. Ben offside kullanacağım gibi bitirecek bak. Hop dedim. <coughs> Bitirmiyor bir de bile bile ya hoca. İkinci yarı şimdi yağdırırım ha ben bunu. Hadi hemen. Hayır. Oo, Roşata pası ne ya? Ben bile çekmedim ki şurada adam çekti. Hop. Hemen. Hadi. Yapar. Hayır. Tamam. Tamam, aldık onu. Evet, aldık. Çok sıkıntılı gidiyor ya bu.
Hemen Ronaldo'dan Fekir'e, Fekir'den offside ya. Bıktım usandım ben şu offside'lardan. Offside olmasa orada kesin gol atardım ha. Şu an sıfır sıfır gidiyor. Çok kötü. Hop Messi. Oo, asist için teşekkürler. Messi gel gel diyor adama. Gel gel. Ayakkabını sileyim diyor. Fekir, Fekir, Fekir. Fakir, Fekir, fakir, Fekir. Messi atıyor. Haaland ağlama. Haaland ağlıyor şu an. İçten içten fa e, şey fark ettirmemeye çalışıyor. Hadi Messi. Bir tane de Ronaldo'muz yok mu? Yok herhalde. Aynen. Yo, Ronaldo orada. Hadi. Hadi. Of. Kötü gitti bu. Yani güzel gitti de. Kalecinin eldivenlerine tüküreyim. Bu. Onlar da çaresiz kaldı, hemen değiştirdi. Muhammed Osman kim lan? Hemen şöyle aç arayı. Hayır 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 hayır. Tamam. Hemen Fekir. Fekir. Elber. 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 Ronaldo. Ronaldo nerede Ronaldo? Cristiano Ronaldo verdi Fekir. Fekir'den Elber'e. Elber. Elber alamadı Elber. El çok berber adam. Elber. Eliber. Onların Messi'sine denk geldi. Bir maçta iki Messi var. <laughs> Yok daha neler. Hop. Ne oldu? Hemen. Hadi Ronaldo. Ronaldo bitiririz biz bu işi. Hayır. Hayır hayır. Hocam neyini uzattınız bu kadar? Hocam. Hemen. Hayır. Hayır. Son bir şut. Hocam neyini uzattınız ya?
Çok şanssız çıktık be. Biz başlayacağız. Maç bitecek. Evet. Uzatmalar var mıdır? İnşallah vardır. Yok herhalde. İleri. Aynen yok. Yine uzattı ki. O kadar. Şimdi biz katılım ödülünü aldık. Şu an kaçıncıyız onu bile bilmiyorum. Oo. Çok iyiyiz. Bayağı iyiyiz yani şu an bize ne vermeleri lazım? Ee, sanırım daha da bunda maç yapamayacağım. O zaman iki tane de şu İngiliz liginden maç yapayım. dört saat sonra bir video daha gelir mi PES'le? Bence ge- gelebilir. Manchester City. Aa, City bu. Sadece B olarak yazmışlar. Manchester City bakayım. Harbi Manchester City. Haaland nerede? Haaland yok. Ha, Haaland'ı niye yedeğe koyuyorsunuz oğlum? Haaland'ın ilk on birde olması lazım. Evet, ben buna bir on atarım. Evet, şu an e, UEFA için savaşıyordu. U E F A'ya çağrılmıştı Fenerbahçe, finaldeydi. Finalde sizce kiminleydi? Tabii ki de. Dakika bir gol bir, dakika üç gol bir ama dakika bir bizim için. Tabii ki de Manchester City, City ileydi. City ağlamadı diyecekti herhalde. Evet. U E F A'yı çıkaracak buradan. Phillips. Mahrez'e vermeye çalıştı, izin vermedi.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Hoppala. Benim Ronaldo ile çalımlarım çok kötüdür. <laughs> Ronaldo bu maçta bir gol atamaz he. Kupayı kime vereceğiz? Ronaldo'ya vereceğiz. Şaka şaka, Messi'ye vereceğiz. Ama eğer Ronaldo bir gol bile atarsa kupa Ronaldo'nun olacak. Ben öyle istiyorum. UEFA. UEFA. U E U E U E U E U E U E UEFA. UEFA. UEFA'da UEFA. Artık kuysun bu UEFA. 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 Bak bu kupanın yarısını böleceğiz. Yarısını Messi'ye, yarısını, yarısını Ronaldo'ya vereceğiz bu şuttan dolayı. Tabii ki de Ronaldo gol atması bile ben Ronaldo'ya vereceğim. Niye demeyin, canım öyle istiyor. Hayır, hadi. Hadi. Pas. Ara pas klas. Ara pas. Ara verdi. Arayı kime verdin oğlum sen? Kime aradın ki sen? Ara. Hayır, hayır. Ver. Şöyle. Hop. Şöyle. Bırak öne. Messi. Bu adam neyin nesi demiyor. Diyor ki bu şut Ronaldo'ya. Kale direkleri yine hoplattın yürekleri. Ronaldo'nun da her şutu direğe gidiyor ya. Birisi ata çıkıyor. Birisi birisini kaleci kurtarıp korner. Ee, sonra birisine sonra birisi direğe geliyor. Birisi direğe, direğe geliyor, gidiyor. Hop. Ronaldo burada bitti kardeş. Hadi hadi. Fekir neredesin Fekir? Göremiyorum seni. Hayır. Clips olmaz. Tamam. Fekir Fekir. Fekir'i gördüm. Messi Ronaldo'yu gördü. Ronaldo. Buradan çıkar mı?
Kupa Ronaldo'nun. Tek diyebileceğim şey Kupa Ronaldo'nun. Ronaldo ile sadece bir gol atınca demiştim. Kupa Ronaldo'nun olur. Ve kupaya kavuşuyor Ronaldo. Kesinlikle kavuşacak. Şimdi azıcık şımarma zamanı geldi. İki attık. İki tane attık yani. Eğer Ronaldo ile bir tane daha atarsak kesinlikle alırım. Yani kupayı Ronaldo alır kesinlikle. Bir tane daha atarım yeter ki. Hoppala. Olmadı. Hop. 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 Ya kaydılar. Ben mi kaydım? Offside. Dünyanın en büyük offside taktiği. Offside tuzağını açık bıraktım da. İyi ki de yapmışım. Hop. Tamam. Ronaldo. Ronaldo ver oradan. Messi ver birisine. Çok fena. Hayır, hayır. Tamam. Hadi Messi'den Ronaldo'yu bekliyor. Ronaldo. Yakıştıramadım. Tık golü hatta atacağım tık golü. Göreceksiniz. FIFA ile PES'te şöyle bir gol var. Tık golü diye bir şey var. Bak. İyi bak. Ronaldo nerede? Ama bunu ama bunu köşeden falan yapamazsınız herhalde. Öyle düşünüyorum. Hadi tık gol. Olmadı. Pas verdim çünkü yanlışlıkla. Tık pası. Tık pası da herhalde kusursuz geçer. Ben her zaman tık pası atıyorum ama bazıları kusurlu geçiyor. Bak bu tık pasıydı. Ama kusurlu tık pasıydı. Hadi hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Of. Tık, tık golü atacağım. Tık golü. Yakından takip et. Yakından takip et. Hayır bu ne ya? Aldım en azından. Ronaldo. Var orada. Okey to. Hemen. Geç. Hayır ya. Tamam. Hayır. Of.
Hayır. Eğer o tam köşeye gitseydi kaleci onu kurtaramadı. Onu anladım. Evet. Başka bir kaleci alacağım. Yorumlara yazın. Nasıl bir kaleci alayım? <clears throat> Vazgeçtim, almıyorum. Casillas çok iyi. Gösterdi performansını adam. Bakın. Bak bak. Veriyor. Hop. Bana. Daha yeni konuşuyordum. Ama isterseniz Manuel Neuer diye bir şey. Neymar'dan sonra belki. Bernardo Silva. Al onu. Bernardo Silva'dan al. Aldım. Hadi Messi. Messi orada. Messi şurada. Orada burada hiç fark etmez. Ronaldo Messi'ye geri veriyor. Messi Ronaldo'ya veriyor. Ronaldo Messi'ye veriyor. Messi Fekir'e veriyor. Fekir Ronaldo'ya veriyor. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo nerede oğlum? Tık golü. Tık. Tık golü işe yaramadı. Çünkü o kaleyle kalede o defans falan yok. Olmaması lazım öyle falan filan fişmak. Neyse. Burada bitiriyorum videoyu. Ee, videoyu like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hemen bekleyin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dakika daha bekleyin. Tekrar bir sonraki videoda bekleyin şunu bir okuyayım. Ama İngilizce yazıyorsunuz kardeşim ya. Tamam. Tamam, ne yapayım ya. Tekrar bir sonraki videoda görüşürüz. Bildirimleri de açın. Eğer oyun bana para verir, efootball parası verirse bakın. Şundan açacağım. Nerede?
Bundan açabilirim. De Hakan Çalhanoğlu kesinlikle çıkaramayacağım. Onu biliyorum. O Manuel Neuer'lik. Bir tane Manuel Neuer var. beş. Pembe ne kadar? beş. Sen ne kadar? beş. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere.